Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Son dakika, bakan açıkladı. Hesaplara yatıyor. Son dakika haberi. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, 60 milyon 516 bin 754 TL'lik tarımsal destek ödemelerini bugün çiftçilerimizin hesaplarına aktarıyoruz, diye ifade etti. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, 60 milyon 516 bin 754 TL'lik tarımsal destek ödemelerini bugün hesaplara aktaracaklarını bildirdi. Bakan Kirişçi, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, 60 milyon 516 bin 754 TL'lik tarımsal destek ödemelerini bugün çiftçilerimizin hesaplarına aktarıyoruz. Hayırlı ve bereketli olsun, dedi. Bakan Kirişçi'nin paylaştığı tabloya göre, kırsal kalkınma yatırımlarının desteklenmesi 34 milyon 84 bin 579 TL, uzman eller proje desteği 13 milyon 521 bin 975 TL, et regülasyonu desteği 8 milyon 455 bin TL, büyükbaş damızlık hayvan düve alımı desteği 4 milyon 455 bin 200 TL olarak ödenecek. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.